Oyun Sandığı'ndan herkese tekrar merhaba, ben Ege. Uzun bir süre, hatta çok uzun bir süre sonra tekrar karşınızdayım. Ee, uzun zamandır video çekemiyorum. Bunun sebepleri var. Özel, ailevi özel sebepler. Ee, ama bu son bir hafta boyunca düzenli e, günde en az bir video getirtmeye, getirmeye çalışacağım. Gelecek diye bir şey söylemiyorum. Çalışacağım diyorum sadece. Ee, Hexxit oynuyoruz. Hiç beni beklemeyen bir seri. Bilgisayarımın anası ağlayacak büyük ihtimalle. Bilmiyorum, emin değilim ne olacağı hakkında. İnşallah bir şey olmaz. Başlıyoruz. Şimdi dünya adına e, Hexxit yeni seri yazayım. C'de ise e, yazsam bir dakika. Bir de beklenmeyen meyen seri. Tamam. Hileler açık. Yani ne yani yapmamaya çalışacağım. Belki game mode lazım olabilir diye. Bonus ses tabii ki var. Açık olsun village'ler, dungeon'lar. Done. Tamam, başlayalım. Şimdi F P S bire düştü. üç, üç F P S. Evet, mükemmel. üç F P S'de oynuyoruz. Daha bu oyuna girince daha bir deneme yaptım daha demin. Oyuna girince düzelebilir. Evet, bilgisayara format attım. Bu arada ee, otuz iki bitte altmış dört bit, bite yükselttim bilgisayarı. Şu anda belki siz de bu kadar hızlı bir oynayın. Sesim böyle iğrenç falan geliyor olabilir. F P S'nin çöküşündendir o. Yani F P S bir pazara gidip geldi herhalde. F P S ölüyor, evet. Acaba bugün girecek, girebilecek miyiz oyuna? Ee, girdik, evet. Mükemmel. Girdik yani, inanılmaz, inanamıyorum. Ölüyoruz. iki F P S, on bir F P S. Arkadaşlar eğer böyle devam ederse Hexxit'e ben belki devam etmeyebilirim. Bir üç beş bölüm böyle falan gelir. Sonra gelmeyebilir. Çünkü abi bu nedir ya?
Bu ne? Bu Tinker Construction şeyi kitabı. Bu da milyon tane diyor ki öyle bir şeyler falan. Torçları alayım hemen. Git ya. Stone pickaxe falan. Şu oyunun sesini biraz kısayım. Müzik yürü git. Şu, şu yeter. Bu easy olsun. Eğer ev falan yapamazsak öyle bir şeyler. Texture pack yok mu ya? Şimdi ne oluyor? A ağaç. Bu şey neydi? O modun adını unuttum. Adını unuttuğum modun ağaçları bu. Neydi ya onun adı? Biliyordum. Natura mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Tam hatırlamıyorum. Onun, onun ağaçları. Hayvan işte böyle öküzlük bir şey. Güzel bir yerde doğduk. Ay, daha demin sildiğim Ege olan haritada iğrenç bir, o kadar iğrenç. Normalde orada başlayacaktım ki başlayacaktım. Sırf seed yüzün, yüzünden değiştirdim haritayı. Bu kadar iğrençti ya. İyi, neyse. Şöyle biraz kendine geliyor F P S. Eğer böyle giderse Fraps'in F P S'sini elli, elli değil altmışa falan altmışa çıkaracağım. Size görüntü biraz kötü olacak ama yap, yap, elimden gelen bir şey yok. Çünkü bu nedir ya? Abi günah, vallahi günah. On bismi Abi. Abi bacımsın. Polar Bear. Pol kutup ayısı mısın sen? An Oha! Abi dayamayın. Abi. Abi dayama. Öldüm. Dayama. Abi. Koş lan geri zekalı. Abi yapmayın. Günah. Ha ne oldu lan? Yemiyor. Bekle bekle dur. Oğlum durun lan. Bir, bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum sen kimsin lan? Benim si benim skinim bu değildi ki. Ey, neyse. Evet, bir dahaki e, videoda bu skin hali şeyini değiştirmeye çalışacağım. Benim skinim bu değil. Vallahi bu değil yani. Yanlış olmuş. Bilmiyorum neden böyle olduğunu. Benim ya buna benzer bir şey. Şu kulaklık yok. Şu yakadaki o şey yok. Ya bu ne ya? Iy. Oğlum bu nedir ya? Iy, mal gibi bir şey oğlum. Neyse. Oo. Taş.
O ne? Oha, redstone'un burada ne işi var? Bismillah. Hmm, bu da normal ayı mı? Bu da brown ayı. Bu da kahverengi ayı. Geri zekalı. Bekle dur. Şöyle yap. Fir mi? Fir nedir lan? Oğlum bu ev, bu ev bunlar ne mi yapacağım ben şimdi? Abi yürü gidin ya. O şeyden de iyi et çıkar ama ha. O ayıdan. Ayı oğlum işte. Ne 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 bekliyorum ya? Dur bekle ayı. Hangi ayı? Ayı vurma. Ayı öldür öldür. Aa, kapak olsun. Ne oldu lan? Bu ne scrap meat? Şu o kapak olsun ayı. Ne oldu lan? Şş, açsın. Dur bir de şunu yazacağım. Yoksa kafayı falan yerim. Hiç uğraşamam. Klavye falan kırılır. Ona hiç gerek yok. Game keep inventory true true e. Tamamdır. Game rule'da şey oldu. Ee, şu eti ben bunu pişiririm ya. Durun bir. Baltam vardı. Dur bir tane de balta yapayım bari. Crafting table var. Bakalım. Hop. Hatta bir taneden fazla yapamıyoruz şu anda. Neredesin lan? Şş, kutup ayısı gel gel gel. Ama şimdi iki tek tek gelseniz ha. Yemiyor değil mi? Şş, süt. Sütün oğlu. Gel lan. Buna canı daha fazla. yirmi idi herhalde. Değil. Gel gel süt süt. Ağzına tüküreyim. Ya oğlum. Bana ne lan? Üf. Şu hayvan ağacını da keseyim de. Bunlar bana bir yıl falan yeter ya. Bunlardan çıkan odunlar. Oh maşallah. Ne odun geldi lan. O ne lan? Ağzına tükürürüm. Senin ağzına tükürürüm Spider. Ha gel gel. Oyun kasma geri zekalı oyun. Oyun kasıyor diye vallahi. Benim suçum değil. Bana ne? Hakkım haram olsun. Vallahi bile hakkım haram olsun. Bana ne ya? Hakkım haram olsun ya. Oğlum ne oluyor ya? Oo maşallah. E benim adı ne? Yani ne ne de mi bekliyordunuz?
Oğlum bir sakin dur ya. Bismillah. Oğlum gerizekalı mısın mouse? Özürlü mouse. E bir de arkadaşlar şu mouse'un geri zekalı olmaya başladı. Evet vallahi özürlü mouse'un. Böyle kendi kendine o bütün oyunlarda uçuyor böyle, oradan oraya kaçıyor, bir şeyler oluyor. Bir çözümü mü var yoksa mouse mu? Bilen varsa yazsın. Gel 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 gel. Ha, ne oldu lan süt? Bunlar ısıtınca demir oluyor, o yüzden alıyorum. Iron Gravel Ore. Evet, mükemmel de bir ismi var zaten. Iron Gravel Ore. O crafting table kalsın orada. Ben şuradan abi kasma ya. Ya böyle giderse normal Minecraft yapabilirim. Yani o da Minecraft yaparız, sıkıntı yok da. Dur şunları da keyim hemen. Yani normal Minecraft yaparız. Böyle olmaz çünkü abi bu nedir ya? Bu ne? Günah ya vallahi. Ayıp ediyorsunuz. E, şimdi size bir şey öğreteceğim birazdan. Ayı nasıl hacı, pazara getirilir? Evet. Oh, kömür de çıktı. Oh. Bu videonun ka kaç dakika olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. yirmi dakika olur büyük ihtimalle. Ama zamanı açmayı da unuttum. Yani rahat bir otuz yap, bilmiyorum yani. Eğer unutmazsam otuz yaparım. Büyük ihtimalle otuz olacak. Unutursam da unutmazsam ya üf, sustum tamam ya. Valla sustum ya. O X P'ler de geliyor. Oh. Ama hiç X P almamış gibi hissediyorum. Nedense geliyorlar ama. Kaç oldu lan? Oo yirmi dört. Çok da güzel çıktı maşallah. Bir bitmedi. Neyse. Tamam, bir getirmeyeceğim. Evet, o, e, ayı nasıl pazara getirilir onu da öğreteceğim birazdan. Ama ilk önce şu gerizekalı kömürlerin bitmesini, bir bitmesini bir konuşamadım ya. Şu torç var mı? Abi, torç yapayım da. Lan bir kasma lan. Gerizekalı bir kasma. Beynine senin odun sokarım bak. Bunu bir kasma lan. He, a What the Bu çok güzel oldu bu. Oh, ne oluyor? Durun lan. Dur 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 dur. Dur. Dur dur. Bekle, ben şimdi bir kazma yapan geliyorum. Demir yapıp geleyim. Alayım şunların hepsini. Demir kazma yap. Oo, burada da mı lav var? Anasını. Abi bu ne kadar bereketli maden. Bir de şu mouse'u kıracağım. Yemin ediyorum kıracağım. Yeter artık lan. Geri zekalı bir rahat dur lan. Şu, şunu da kapatıyorum. Şimdi benim gece olunca tecavüz etmeye falan çalışacak herkes. O yüzden. Nereden crafting table vardı burada? Crafting table? Neredeyse? Üf, gitti ya. Gitmiş be. O zaman ne yapalım? Bir tane daha yapalım. Hayvan kadar odunumuz var. Bunlar bana kaç yıl değil. Bütün seri boyunca ben bunlarla idare ederim ya. Parantez içinde edemediği yazarım belki ileride. Belki. Kim bilir. O ayı keklemeyi de göstereceğim. Ayılar bak orada duruyor. Şerefsiz. Bekle bekle. Ayı nasıl keklenir, pazara getirilir onu da göstereceğim. Bir dakika ama ilk önce. Bu nedir lan? Necromancer Page. Necro ne? Necro what? Necromo Necronomic Necronomicon Page. Okudum. Okudum. Okudum vay be. Okudum. Yürü git lan. Gerizekalı. Neyse alayım, belki bir işe yarar. Ne zaman Hexxit'e... Ne oldu lan? Ne zaman o ayının sesiydi kesin. Ne zaman Hexxit'e başlasam her bonus chest'in içinden bu geri zekalı şey çıkıyor. Oh, şunlardan da full bir stick atan. Oh. Bu ne lan? Cotton seed. Ne? String bir şey e, neymiş? Yün ve A, A için iyi bir şey. Grid source neydi lan? Source'u unuttum. İyi bir şey diyor ama anlamadım valla. Scrap meat. Ben bunların hepsini ısıtacağım. Bekleyin. Ha, ben buraya ne için gelmiştim? Şunun için gelmiştim ben buraya. Şunu bir ver bana. Abi bu ne ya? Çantanın yarısı şey oldu yemin ediyorum ya. Lan bir dur lan. Bakın bunu buraya sokacağım ama beynine senin, yeter ya. Bunu ısıtıyoruz burada. Ha dur, o ısı her ısınırken o ben de size göstereyim o ayı nasıl şey yapılır. Pazara getirilir. Anlayan anladı zaten şu anda ne yapacağımı. Evet, bunu yapacağım. Ayıyı pazara getireceğim. Ayı. Oğlum ayı değilmiş ki lan o. Ayı nerede ya? Direkt bir açtım creeper bilmem. Oğlum ayı da mı canavar olarak geçiyor ki? Ayı hayvan ya, ayı canavar. Creeper'ı o zaman göstereyim.
Geri zekalı. Şunu kapa şimdi, burada bana iyice dalarma mı? Oğlum ayı neredesin ya? Senin için o kadar hazırlandım ben ya. Ayı. <laughs> Ayı. <laughs> Neden ayı? Ne? Şaka. Neyse, ee, o zaman ben de havaya atarım. Ha bitti be. Üf, bam. Oh, kendimi çok güzel geçirdim. Sizde de böyle inek gibi, hayvan gibi, at gibi kasacağım kasar mı bilmiyorum. İnşallah kasmıyordur. Oh, bal bal. Bismillah. Ne yapmışım oğlum? Ne oluyor olsun ya? Lan bir rahat dur lan. Lan oğlum koysana şunu. Crafting ekranında iyice özürlüğe bağlıyor ya. Yemin ediyorum mal mısın nesin ya. Ya gerizekalı mısın? Ya bir yürü git lan sen de. Sen de yürü git lan. Biz piş lan sen de. Özürlü. Oh şimdi gelsin oradaki o elmas baba. Elmas. Ve evet ilk elmasımız. İlk elmasımız. Şaka yapıyorum. Şunları da alayım da var. Belki bir işe yararlar. Yaramayacak kesin ama neyse. O neydi? Skeleton Skull'un ne işi var oğlum bende? Bu ne oğlum? Bismillah. Oha. Oğlum bom mu? Ne oluyor lan? O ne lan? O ne? Şimdi ne çıktı? Ee, kemik çıkıyor. Ya ben bunları kulu şey yaparım. Bone meal. O ne lan? O ne lan? Lan bir yanlış şey basıyorum. Bu ne lan? Yürü git ya. Bismillah. Lan gravel'mış be. Üf. Ya ben buraya ev mi yapsam? Ya da yok ya. Evim güzel bir şey olacak. Evet, waypoint nasıl kurulur? Kurulur. Bakayım şöyle mi? Evet öyle değil. Böyle mi? Grup what? M haritayı açıyor. Ne, ne oluyor lan? Harita niye kapanmıyorsun? Ne? Şuraya gelsin. Heh. O, o, o menüyü açıyor. Şu an Z'ye basıyorum ve ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok.
Hala bulamadım. Nasıl yapılıyor lan waypoint? Abi waypoint mi koyamıyorum? Aha. Oğlum bu waypoint değil ki. Ha, ne, ne kadar güzel. Dur bakayım. Skype bu. Her skin ismimden oldu. Neyse. Tamam. Nereye gitti lan benim eşya malzemeler? Benim dayı. Oo mis. Bu ne lan? Ya yürü git mal. Gelme lan sen özürlü. Ya yürü gitsen oğlum. Ya yürü git lan geri zekalı. Lan oğlum. İstemiyorum lan. Kalsın o crafting table'da. Ve hala waypoint koymayı öğrenemedim. Oğlum ne, hangisi waypoint koyuyor ya? Oğlum şurada işte ya. Ee, şimdi bir de bununla uğraş. Dur bakayım şurada yazıyor mu waypoint? Aa, kulaklıktan nefret ediyorum. Kulağım patlıyor onu takınca. Armor G U I. Open map. Tam open open backpack. Backpack modu da mı var? Var mı? Next map mode. Map zoom. Change one way block face. Oğlum waypoint niye yazmıyor ya? Oğlum waypoint mi? Ha bunda buradandı sanki ya. Dur bakayım. Help. Ne? Oha. Neymiş? Te, te, teleport mu? E ben tahmin ettiğim şeyse çok güzel. Options ve options'ımız şimdi. Oğlum nerede bu iyi? Next map group. Oğlum o tahmin ettiğim şeyse çok iyi. Teleport ne disable yapıyorsun lan teleportu? Geri zekalı.
Hmm. Center map, selected marker. Center map bilmem ne ebenin. Delete selected marker. Ha marker bakayım. Dur. Center home. Home tuşu olabilir beyler. Home. Home. Home neredesin? Ha home da değil. End olabilir. Dur. End neredeydi? Onun altındaydı. <laughs> O da değil. D L T selected. Hayır. Space. Oğlum grup o ya. İnşallah tahmin ettiğim şey olmamıştır ama neyse. <sighs> Acaba bugün bulacak mıyım? Abi waypoint nasıl kuruluyor? Abi waypoint. Abi waypoint. D L T mi lan? Oğlum D L T nerede? Aha. Abi home, home koysana home, home koy. Ne yaptım lan? Evet, waypoint koymayı bilmiyorum. Mükemmel. Bunu bir dahaki bölümde öğrenebilirim. Şimdi ev arıyor. Evin of orada güzel bir düzlük görmüşüm. Çok güzel de benziyor, benziyor gözüküyordu da. Şuradan ben don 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 don. Acaba kaç dakika oldu ya? Hatta bitirsem mi arkadaşlar? Hadi bitirmeyeyim tam, hadi öyle olsun tamam. Ne, birazcık daha ya. Çok az daha. Ee, bir dahaki ne zaman bitirirsem bitireyim. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle evi yapmış olarak çıkıyor. O ne lan? Evi yapmış olarak çıkacağım. İster evi şu bölümde yapayım, ister evi bu bölümde yapmayayım. Ama bir dahaki bölümde kesin evi yapmış yapmış olarak olacağım karşınızda. Ama hiçbir şey kazmayacağım. Sadece evi yapacağım. Ebenin ya. Ne güzel bir ev yapacak yer bulmuştum ya. Bu ne ya? Bu ne lan? Crack, cracked sand nedir lan? Üf. Ya ben evi, evi yapacak yeri bulamayacağım bugün. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Dur abi kova yapayım, merak ettim, alayım onu. Ya üf, gene bu, bu ne ya? O skin neden öyle? Eğer skin öyle kalırsa kalacak öyle. Yapacağım bir şey yok. Ne yapayım? Yani düzeltemeyeceğim. O şekilde oynayacağım. Belki adımdan kaynak. Marble cobblestone mu? Marble'ı hatırlıyorum bir yerden. Tekkit'te vardı da. Gerisini hiçbir şey hatırlamıyorum. Dur bakayım. Ya yürü git. Lan oğlum ne yapıyorum ya? Şöyle bir şey yapacağız. Ebeni.
Al, almak istemiyorum. Ya almak ne water. Bu su. Su. Sidikli su olmasın. Ha, eminim sudur o su. Bence sidikli su da. Koyunca gene aynı tövbe. Oğlum sidikli su lan o. Evet, daha demin tahmin ettiğiniz şey yapmaya çalıştım. İçilebiliyorsa içsek. <laughs> Tavuk, tavuk, evet. Et istiyorum. Evet, evet. Et istiyorum. Ama et verin. Tüy geri zekalı. Yürü istemiyorum. Bir işe yaramıyorsunuz. Ama tek tek kitte yarıyor. Onda lafa yok mu? Laf yok ya. Tinker Construct'ta yarıyor muydu acaba? Bu arada Tink, Tinker Construct kullanacağım. Koyun, koyun, koyun. Hayır, o koyun senin için makas yapmayacağım. Hiç umurumda bile değilsin. Uf, tek attım. Çok iyiyim. Ve koyundan kaç çıktı. Mükemmel. Aldın mı o yün lan? Oğlum yün. Ya yün geri zekalı. Ve şunu ve şunu çok seviyorum. Sen oğlum. Ne kadar, ne kadar eğlenceli ya. Çok güzel. Neyse. Oh. Koyun cennetine geldik. Geri zekalı kaçma. Öldüm. Öldüm, bunu sen de biliyorsun. Bu videoyu ne zaman yüklerim? Bu video bugün hangi gün lan? O Emerald Shard. Allah Allah. Ya yürü git ya. Milyon tane olduğunu var lan. O öl bakayım. Bugün hangi gün beyler? Bugün hangi gün? Ee, hala bakıyorum ama nereye baktığımı da bilmiyorum. Saate bu günü anlamak için saate bakıyorum. Abi bizim saat öyle dijital saatlerden değil. Yok öyle ya, öyle yazmıyor. Hmm, hangi gün lan bugün? Ya öl lan. Ezan okunuyor. Ezan. Bugün bitireceğim. Yani şimdi birazdan bitireceğim videoyu. Saatin kaç dakika olduğunu falan bilmiyorum ama kesin uzadı var ya. Yarım saat oldu. O yarım saat internetime de girecek o yarım saat internetime. Ver. E, videoyu burada bitiriyorum. Bu video bugün yüklenmiş olur ve bugünün hangi gün olduğunu hala bilmiyorum. Bugün hangi gün lan? O cuma mı? Ya cuma ya cumartesi. Bugün cuma namazı kılmadık. Dur, cumayı dün mü kıldık? Cuma dündü. Bugün cumartesi. Bugün cumartesi. Evet, video bugün yüklenir. İnşallah. Gece gece on ikide yüklenir bu. Yani en geç on ikide yüklenir. Birisinin.
Ve tam sürpriz bir seri var. Emin değilim gelecek mi gelmeyecek mi. O seriyi de şimdi açıklıyorum. G T A San Andreas. Gelmeme olasılığı gelme olasılığından üç dört kat daha yüksek. Neyse, video iyice uzadı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalı videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi de unutmayın. Herkese görüşürüz. Bye bye.